Saygıdeğer Cumhuriyet Halk Partililer, değerli basın, değerli Kütahyalılar,
Cumhuriyet Halk Partisi'nden AK Partili Vekil İdris Bal'a tam destek. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Merkez İlçe Sekreteri Nuran Altunseven yaptığı açıklamada açıklanan demokratikleşme paketine tepki gösterdi. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Merkez İlçe Sekreteri Nuran Altunseven düzenlediği basın toplantısında din üzerinden AK Parti iktidarının açıkladığı demokratikleşme paketine çok sert tepki gösterdi. Nuran Altunseven yaptığı açıklamada, "Türbana asla karşı değiliz. Yalnız kadınlarımıza başörtüsü özgürlüğü getirirken diğer yandan nasıl doğum yapacağı özgürlüğünü ellerinden almaya çalışıyorsunuz. Şimdi kadınlarımız sevinsin mi, üzülsün mü? İnanın bu AK Parti iktidarının ne yapmak istediğini çözmekte güçlük çekiyoruz. Türbanı kamu kurum ve kuruluşlarında serbest bırakırken diğer kamu kurumları çalışanlarını neden serbest bırakmıyorsunuz? Bunları neden ayrı tutuyorsunuz? Bu da ayrımcılık olmuyor mu? Niçin sıkıştığınız an hemen türbana sarılıyorsunuz? Azınlıklara verilen haklara da karşı değiliz. Ancak bu pakette azınlıklara bazı hakları ve malları verirken kapatılan Milli Gençlik Vakfı'nın mallarını neden vermiyorsunuz? Fatih Sultan Mehmet, Ayasofya Camii'ni kim ibadete kapatırsa hakkımı helal etmem diye vasiyet etmişti. Pakette Ayasofya Camisi'nin yeniden ibadete açılması konusunda hiçbir açıklama ve hiçbir düzenleme bile yok. Böylelikle bu paketle Ayasofya öksüz bırakılmış oldu. Ama istediğiniz gibi azınlıkların ibadethanelerini rahatlıkla açıyorsunuz. Sevsinler sizin demokrasi anlayışınızı dedi.
Demokratikleşme paketinden demokrasi ve özgürlük çıkacağını hiç mi hiç beklemiyorduk. Başbakanın yaptığı açıklamalardan yanılmadığımızı da anladık. Türbana asla karşı değiliz. Yalnız kadınlarımıza başörtüsü özgürlüğü getirilirken diğer yandan nasıl doğum yapacağı özgürlüğünü ellerinden almaya çalışıyorsunuz. Şimdi kadınlarımız sevinsin mi, üzülsün mü? İnanın bu AKP iktidarının ne yapmak istediğini çözmekte güçlük çekiyoruz. Türbanı kamu kurum ve kuruluşlarında serbest bırakırken diğer kamu kurumları çalışanlarına neden serbest bırakmıyorsunuz? Bunları neden ayrı tutuyorsunuz? Bu da bir ayrımcılık olmuyor mu? Niçin sıkıştığınız an hemen türbana sarılıyorsunuz? Azınlıklara verilen haklara da karşı değiliz. Ancak bu pakette azınlıklara bazı hakları ve malları verirken kapatılan Milli Gençlik Vakfı'nın mallarını neden vermiyorsunuz? Fatih Sultan Mehmet Ayasofya Camii'ni kim ibadete kapatırsa hakkımı helal etmem diye vasiyet etmişti.
Pakette Ayasofya Camisi'nin yeniden ibadete açılması konusunda hiçbir açıklama ve hiçbir düzenleme bile yok. Böylelikle bu pakette Ayasofya öksüz bırakılmış oldu. Ama istediğiniz gibi azınlıkların ibadethanelerini rahatlıkla açıyorsunuz. Sevsinler sizin demokrasi anlayışınızı.
Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Merkez İlçe Sekreteri Nuran Altunseven, ülkemizi yöneten insanların artık art niyetli olduğunu düşünüyoruz. Daha önceki açıklamalarımızda Kürt açılımı konusunda da uyarılarda bulunmuştuk. O zaman açıklamalarımız dikkate alınmamıştı. Fakat AK Parti Kütahya Milletvekili Profesör Doktor İdris Bal'ın son aylarda basına yaptığı açıklamaları okuduk. Televizyon ve sosyal medyada izledik ve bizim yaptığımız açıklamalarda ne kadar haklı olduğumuz ortaya çıkmış oldu. Sayın Bal'ın açıklamalarına tam destek veriyoruz. Demokratikleşme paketi konusunda da haklılığımız ortaya çıkacak açıklamasında bulundu.
Ülkemizi yöneten insanların artık art niyetli olduğunu düşünüyoruz. Daha önceki açıklamalarımızda Kürt açılımı konusunda da uyarılarda bulunmuştuk. O zaman açıklamalarımız dikkate alınmamıştı. Fakat AKP Kütahya Milletvekili Profesör Doktor İdris Bal'ın son aylarda basına yaptığı açıklamaları okuduk. Televizyon ve sosyal medyadan da izledik. Ve bizim yaptığımız açıklamalarda ne kadar haklı olduğumuz ortaya çıkmış oldu. Sayın Bal'ın açıklamalarına tam destek veriyoruz. Demokratikleşme paketi konusunda da haklılığımız elbette ortaya çıkacak. Gerçekten ülkesini seven, ülkesini düşünen insanların böyle ayrımcılıklar yapacağına asla inanmıyoruz. Ana dilde eğitim diye bir şey olmaz. Bu ancak ülkeyi böler. İnsanlara bir ülkenin ana dilini öğretmezseniz o insanı toplum içinde zaten ötekileştirmiş oluyorsunuz. Her yöreye kendi dilini öğretecek okullar açarsanız da toplum içinde ayrışmalara neden olursunuz. Bu nasıl bir zihniyettir? Anlayamıyoruz. Bizim tek bir dilimiz var, o da Türkçedir. Başbakan konuk olduğu bir televizyon programında andımız hakkında şöyle bir söz kullandı. Andımızın içinde rahatsız edici bir şeyler var. Merak ediyorum, sizi rahatsız eden nedir? Türk'üm, doğruyum demek mi? Atatürk'ün gösterdiği hedeflere yürümek mi? Yurdumu, milletimi çok sevmek mi? Yoksa ne mutlu Türk'üm demek mi? Eğer bu sözler sizleri rahatsız ediyorsa, sizler Türk milleti kavramını mı ortadan kaldırmaya çalışıyorsunuz anlamına gelmez mi?